Sözde programım dün Şırnak'a gitmekti. Midyat'ı transit geçecektim. Ama nedense bir kalmak istedim. İşte zaten şuradaki kiliseye gidecektim. O kilise de kapalı arkadaşlar. Koronadan dolayı açmıyorlar. Gidemedim yani anlayacağınız kadarıyla. Ama Midyat'ı gezdim. Mücahit abiyle birlikte takıldım. Duşumu falan aldım. Biraz eşyalarım vardı. Onları yıkadım. Şimdi de Şırnak'a doğru gidiyorum. Bakalım Şırnak'a ne zaman varacağım. Şurada bir manastır var. Şurada bir kilise var. Şurada başka bir kilise var. Şurada bir cami var. Şurada bir başka kilise var. Şurada bir tane daha kilise var. Yani şu sadece görünen kısımda 1, 2, 3, 4, 5 tane kilise var. Yani Midyat'ın da ne kadar eski bir, hatta arkadaşlar bir tane de şurada varmış. Onu şurada varmış. Onu görmedim. Direğin arkasında kaldığı için. Midyat'ın ne kadar tarihi bir olduğu ve ne kadar kökenli bir ilçe de olduğu sadece bu manastırlardan ve kiliselerden daha iyi anlarsınız. Gerçekten mükemmel bir yer. Yani dolaşılması gereken bir yer bence. Arkadaşlar şu an Şırnak Kasrik diye bir ilçesindeyim. Cizre, bugün merkeze gidecektim ama geç çıktığım için merkeze gidemedim. Cizre'ye geçtim. Kasrik'e geldim. Şu an dere kenarında bir yerde kamp kurdum. Yani güzel bir yer dağların arasında. Zaten sabah size videosunu falan çekerim. Birazdan uyuyacağım. Sabah da artık Şırnak merkeze giderim diye düşünüyorum. Çünkü Şırnak merkezi zaten 20 dakikalık yol kaldı buradan. Yarın Şırnak merkezde olacağım. Günaydın arkadaşlar. Saat 7.30. Yalnız burada hava çok güzel ve serin bak. Şöyle göstereyim. Uyku tulumlu uyudum. Üşümedim. Hava hala serin yani. Herhalde öğlene kadar uyuyabilirdim.
Ama çıkıp Şırnak'a gideceğim. Biraz Şırnak'a gezeceğim. Duruma göre belki Şırnak'ta kalırım bu gece de. Şırnak merkeze yakın bir yerde kamp yapacak güzel yer bulursam. Sonra da çıkıp Hakkari'ye gideceğim. Gerisini zaten artık her an her şey olabilir. Ay, yerim çok güzel ya. Dışarısına bakacağım şu an ben de. Arkadaşlar kapıyı açtım da dışarısı buz gibi. Şöyle bir yere kamp kurdum arkadaşlar gece. Şöyle dağlar var. Ve gerçekten şu an hava çok aşırı soğuk. Şuradan da dere geçiyor. Hava gerçekten soğuk. Ben şimdi çıkmayacağım, vazgeçtim. Evet arkadaşlar. Çantamı topladım. Şimdi yola çıkıyorum. Böyle bir yolda yürüyeceğim. Şurada kamp kurdum. Şurada kamp kurdum gece. Böyle yol işte. Eskiden gözetme noktası var. Şurada da eski bir kale kalıntıları var. Zaten birazdan şu tarafta bir yerde görmüştüm dün akşam. Orada da kale kalıntıları var. Burada bakın mesela şurada kale kalıntıları var. Burada oda gibi bir şey de var hatta. Buranın da bir tarihi şeyi var herhalde. Şu dağlara bakar mısınız? Ne kadar güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şu an Şırnak merkezdeyim. Aslında merkezin biraz dışındayım. Şırnak'a geldim. Şırnak merkezdeyim ama merkezin biraz dışındayım. Tam içeri girmedim. Şöyle bir yer gördüm. Çadırımı gösterebilecek miyim? Şöyle bir yer. Şu an öğlen olduğu için güneş o diğer tarafa kaydı ama sabah oradan doğduğu için çadırı oraya kurdum. Hemen şu arkamda üniversite var. Şırnak Üniversitesi, Şırnak Üniversitesi diye. <laughs> Şırnak Üniversitesi var. Şimdi kendime çay yapıyorum. Kahvaltı yapacağım birazdan. Saat 1 civarı. Bu gece burada kalacağım. Bütün gün dinleneceğim burada kendime. Her şeyi de kendime.
Şöyle çayım demleniyor. Ondan sonra şuradan da küçük bir derecik akıyor. Şu kadar da bak Urfa <laughs> neresi ya? Şırnak'ın girişi işte artık buradan sonra Şırnak oluyor. Şurada da bir tane cami var. Üniversitenin camisi olduğu için giremedim içeri. Gidip kendime su alacaktım ama yok. Neyse başka yerde su alacağım kendime. Ortalıkta büfe falan da yok. Mecbur biraz yürüyüp camilere uğrayacağım artık. Şöyle. Kahvaltım bu. Hazırladım her şeyimi. Çayım da hazır. Ortam da hazır. Kahvaltımız kısıtlı ama yapacak bir şey yok artık. Bu sene böyle. Yapacağım. Tavuk sote yapacağım. Şöyle taş, bu üstünde tahta var ya, hani meyveleri kestiğimiz ya da işte sebzeleri kestiğimiz. Artık. Burada nasıl tavuksa artık. Sonra saat 3.30 falan. Yavaş yavaş zaman geçsin diye kesiyorum. 6 gibi de tavuğu yapmaya başlayacağım. Güzel bir yemek yaptıktan sonra da böyle akşam bir 7 gibi bir akşam çayı yaparım kendime. Sonra çayı da içtikten sonra yatarım diye düşünüyorum. Neyse. Akşam yemek yaparken görüşürüz. Eti doğradım. Ondan sonra geriye kalan parçayı da böyle atacaktım ama sonra hayvan olmadığını fark edince dedim bir şey deneyeyim. Şöyle nasıl oluyor görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle ateşin üstünde bir mangal yapıyorum kendime. Kemik ve birazcık etle. <laughs> Bakalım tadı nasıl olacak. Şu an <laughs> etim hazır. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey oldu. Bakayım nasıl tadı nasıl. Umarım tadı da <laughs> göründüğü gibi güzeldir. Önce boğazından başlayacağım. Biraz <coughs> ay, boğazım kaldı ya. Biraz tuzsuz olmuş ama <clears throat> şöyle güzel ya.
Güzel.
Esmer aman aman aman, Çükülü kava doyra çeman, Halk zevcine sığmar, halk zevcine sığmar. Apo İndike mala pareze yomici bir gündi buake.
Evet arkadaşlar, tavuk sotem de olmak üzere. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de üstüne çay koyacağım. Şurada çayımı koyacağım. Yemeğimi yerken çayım kaynayacak. Sonra onu güzelce yiyip çayımı içip yatacağım. Üf. Ay. Tavuk sotem hazır. Çayımı da üstüne koydum. Şimdi birazdan ekmeği bandırıp yiyeceğim. Evet, şimdi yemeğimi yiyebilirim. Her ne kadar üstümde kancalar dolaşsa da bunu yapmam lazım. Bu tavuk sotem şöyle. <laughs> Tuzlu olmasına rağmen çok iyi olmuş. Harbiden ben biliyorum bu işi arkadaş. Gerçekten bu işi biliyorum yani ha. Neyse ben yemeğimi yiyeyim. Siz de canınız çekmesin. Görüşürüz. Arkadaşlar yemek tamam. Yemeğimi yedim. Karnımı doyurdum, hem de var ya fazlasıyla doyurdum. O kadar güzel olmuştu ki tuzsuz olmasına rağmen. Şimdi Çayımı içeceğim. Bir demlik çay yapmışım arkadaşlar. Bir demlik çay yapmışım. Ve sadece kendim içeceğim. Bunu içtikten sonra zaten saat kaç? 7.30, 9, 8.30 falan olur. Ben de gidip çadırımda uzanırım. Biraz kitap okurum, sonra yatarım. Çayımı içerken aynı zamanda tavaya su koydum. Bir de tekrar ısıtıyorum ki böyle yağ falan gitsin. O yere döktüm. Yağ falan gitsin. Arkadaşlar yağ gitsin ki temiz olsun. Çantama falan koyacağım onu. Bir iyice bir temizlensin. Bu da çayım falan. Çadırım da hemen şurada. Güzel bir yer. Şurada küçük bir dere akıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük iyi geceler. Yarın Şırnak merkeze gideceğim. Orada biraz dolaşacağım. Sonra Hakkari'ye gideceğim. Hakkari'de kafamda iki tane göl var. Şelale var. O iki tane şelaleye gitmeyi düşüneceğim. Asıl hedefim Kaval Şelalesi. Orada gidip orada bir gece kamp yapacağım. Oradan da sonra Hakkari merkeze. Hakkari merkezden de Van'a gideceğim. Van'dan sonra da Muş'a gideceğim arkadaşlar. Muş'ta da 2 gün kaldıktan sonra eğer bir aksilik çıkmazsa sonradan karar vereceğim. Daha belli değil. Siirt'e gideceğim. Siirt'ten sonra Türkiye'de bütün illeri gezmiş olacağım. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Evet. Günaydın. Saat 8:50 falan. Uyandım. Şarjım da çok az. Sadece bir günaydın videosu çektim. Birazdan kalkıp kahvaltı falan yapacağım. Çayımı falan yapıp çayımı içeceğim. 11-12 gibi de yola çıkacağım. Merkeze gideceğim. Şırnak merkeze gideceğim. Telefonumu falan şarj edeceğim. Sonradan da Hakkari Kaval Şelalesi'ne doğru ilerleyeceğim. Neyse. Hadi görüşürüz.
Ovadığı sardı Çememun zeri Ovadığı sardı Çememun zeri Zelal zelal suna Ava Xızırı, Ava Xızırı.